Sevgili gençler merhaba, dersimize hoş geldiniz. En son trigonometriyi birim çember üzerinde anlatıyorduk ve demiştik ki bizim bildiğimiz x, y koordinat düzleminde x ekseni kosinüs ekseni olarak düşünülecek, y ekseni de sinüs ekseni olarak düşünülecek ve dolayısıyla orijin merkezli bir yarıçaplı çemberde çember üzerinde herhangi bir nokta aldığımızda bunun birinci bileşeni kosinüs değerini, o açının kosinüs değerini, ikinci bileşeni de sinüs değerini vereceğini söylemiştik. Dolayısıyla biz şekilde görüldüğü üzere bir orijin merkezli bir yarıçaplı çember çizersek burada A noktası 1'e 0. Çünkü x ekseni üzerindeki noktaların ikinci bileşeni 0'dı. Ve C noktası da eksi 1'e 0 olur. Onun haricinde B noktası 0'a 1 olur. Çünkü y ekseni üzerindeki noktaların birinci bileşeni 0'dı bu kez. Ve D noktası da 0'a eksi 1 olur. Şimdi bu değerler bizim için neden önemli? Bu değerler sayesinde biz sinüs 0'ı, kosinüs 0'ı bulabileceğiz. Neden dolayı? Kosinüs 0 neymiş? Bu neydi bu? Birinci bileşen. Birinci bileşen ne? 1. O zaman kosinüs 0 1. Sinüs 0 ne? 0. Çünkü ikinci bileşen 0. Geldik 90 derece. 90 derece döndük. Ama nerede? Tabii ki hiçbir zaman unutmuyoruz. Trigonometri yaparken yön önemli. Yön saat yönünün tersi pozitif yön olarak her zaman pozitif yön. Aksi belirtilmediği müddetçe pozitif yön. Saat yönünün tersine dönme gerçekleştiriyoruz. Saat yönünde dönersek negatif yön olarak algılanıyor. Niye böyle bir şey yapmışlar? Yani genel ilk baştaki kabul bu şekilde. 0'dan 90 derece döndük. B noktasına geldik. B noktasının koordinatları 0'a 1. Ne anlayacağız biz buradan? Kosinüs 90 0, sinüs 90 1. Neden? İkinci bileşen sinüsü, birinci bileşen kosinüsü verecek. Yine döndük. 180'de 90 derece döndük. 180'e geldik. 180'de C noktasının koordinatları neler? Eksi 1'e 0. O halde biz ne anlayacağız? Kosinüs 180 eksi 1, sinüs 180 0. Anlıyoruz ki yatay eksende 0 ve 180'de sinüs 0 oluyor. Dikey eksende kosinüs 0 oluyor. Bakıyoruz şimdi 90 derece daha döndük. 270 yaptı. 270'te D noktası. D noktasının bileşeni 0'a eksi 1. Biz ne anlayacağız buradan? Kosinüs 270 0, sinüs 270 eksi 1 anlayacağız. Bu şekilde tekrardan 90 derece döndük mü? 90 derece 360 derece yani derece yapar. 360 derecenin esas ölçüsü 0'dır. Çünkü başladığımız noktaya geri gelmiş oluruz. Evet, yani bu şekilde biz zaten özel açıları biz sizinle yapmıştık. 30, 60, 90, 45, 45, 90 şeklinde. Burada da dik açı, Doğru açı ve tam açı ve bir de 270 derece şekli olan açıların esas ölçülerini bulmuş. Kosinüs sinüs değerlerini bulmuş olduk. Bundan sonrası çok kolay artık. Tanjant ve kotanjant çok rahat bulunabilir. Tanjant 90 nedir mesela? Sonsuzdur. Neden? Tanjant 90 sinüs 90 bölü kosinüs 90'dır. Sinüs 91, kosinüs 90 0, 1 bölü 0 sonsuz olacaktır. Aynı şekilde tanjant 270'de eksi sonsuzdur. Tanjant 0 sıfırdır. Tanjant 180 sıfırdır yine. Kotanjant 0 sonsuzdur. Neden? Çünkü kotanjant 0'da kosinüs 0 bölü sinüs 0'dır. Buradan da 1 bölü 0 sonsuz olacaktır. Evet, bu şekilde hepsini diğerlerinde yapabiliriz. Zaten biliyorsunuz bir açının herhangi bir trigonometrik değerini bildik mi hepsini bulabiliriz. Evet, şimdi buna bakarsak köşe taşı sorumuz. Pi 180'e eşit zaten. Sinüs 180 0. Kosinüs 360 1. Kosinüs 90 0. Sinüs 270'e eşit bu. Yani bir de size tavsiyem, evet, yani bu bazı bilindik açıların 30, 60, 90 gibi, 45 gibi, 180 gibi, 270 gibi hem derece cinsinden bilin hem de radyan cinsinden bilmemizde fayda var. Bilmiyorsak da anlattığımız şekilde pi yerine 180 yazarak veya işte artık hangi neyi kullanacaksak birbiri cinsinden dönüştürebiliriz. Derece bölü 180, radyan bölü pi şeklinde dönüştürebiliriz. Burada 270 sinüs 270 eksi 1 olduğu için 1 bölü eksi 1 sonuç eksi 1 olacaktır bu şekilde. Evet, burada zaten derece cinsinden verilmiş. Kosinüs 180 eksi 1, 2 kere eksi 1 eksi 2. Sinüs 90 1, 4 kere 1 4. 4'ten 2 çıkarsa 2 olur. Evet, şimdi sinüs 270 eksi 1. Kosinüs 180 eksi 1. Sonucumuz eksi 2 oldu pay kısmı. Sinüs 400 450 bir kere esas ölçü değil. 360 dereceden kaç fazla? 90 derece fazla. Sinüs 91 olduğu için eksi 2 bölü 1'den eksi 2 olacaktır. Evet, burada sinüs 180 0 olacağı için burası gitti. Kosinüs 180 normalde eksi 1 ama karesini alınca 1. Karesini aldığımızda 1 sonucunu elde ederiz. Evet, şimdi normal bildiğimiz fonksiyon şekliyle sormuşlar. Yerine koyarsak sinüs 3 pi bölü 2 olur. Artı pi bölü 2 koyarsak 6 pi bölü 2, 6 2'ye bölürsek 3 pi, 3 pi'nin de esas ölçüsü pi. Kosinüs 3 pi olur. O da esas ölçü pi. Şimdi sinüs 3 pi bölü 2 eksi 1. Kosinüs pi yani 180 eksi 1 eksi 1 eksi 1 daha eksi 2 olacaktır. Böylelikle aslında tüm bilindik açıların sinüs, kosinüs değerleri ve buna bağlı olarak bunda yararlanarak tanjant, kotanjant değerlerini yapmış olduk. Bundan sonra ne yapıyoruz peki? Hemen ona bakalım. Sinüs ve kosinüs fonksiyonlarının değer aralıkları, zaten bunu biz biliyoruz. Bunu anlatmaya çalışacağım. Bununla alakalı soru çözümleri yapacağız. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.